Şu an çok iyi.
Ha?
Çok iyi şu an.
Çok iyisin.
Allah iyi. Relax.
Rıdvan abi yanmayalım mı ya?
Yanalım abi.
Ha yok mu şöyle iki tane güzel Rus gacısı gelse. Kim osurdu? Osurdu burada.
At sandalyeyi çıkar çıkar.
Önce benim inmem lazım ki atması lazım.
<laughs> O da buraya gelsin. Gel gel, aktarma var gel. Akta gel gel. Yok yok gel. Gel gel. Ya Allah aşkına ne yapıyorsun orada? Ne işin?
Mesut koyarım seni ha.
Lan bir cam açtık karıyı kaptı.
Aa, aa, Aa.
Kız oraya gitti.
Rıdvan abi hoş geldin.
Atiker'in sunduğu Kurtlar Vadisi devam ediyor. Ananınki. Sıvı yağ içme. Pezevenk bana içirmişti, şimdi kendisi içecek. Gel buraya.
Ay dudağını ıslatma be. İç şunu adama.
Aa!
Kul kınadığını yaşamadan ölmezmiş diye bir kelam var, biliyor musun?
Aşko bir de kul kurar kader gülermiş diye bir söz var. Sen onu biliyor musun? Her türlü halı kilim travel.
This is not just carpet. Ananı.
Sen bir şey diyeceğim.
O galaya gideceksin.
Gerekirse o şurada da. Ya hadi siktir git iç. İç sıvı yağını hadi.
Ben bir rüya gördüm YouTube.
Gözlerim.
Bakkalımız vardı Yaşar amca. Ali senin İzzet'in hepsini sikeyim diyordu. Ben de ona Yaşar amca...
İç iç yağını iç yağını.
Sen gittin gideli çok şey değişti. İyiyiz ama.
Enes falan ne yapıyor?
Sağ olsun senin yokluğunda çok yardımcı oldu. Evde erzak bittiğinde geliyor arada öyle. Uğruyor.
Enes Batur'un karısı oldum diyorsun yani artık.
Ya öyle değil de.
Sen Enes Batur'un kız arkadaşısın yani artık. Bence kıvırmadan anlat bana. Ben içerideyim diye beni üzücü bir şekilde konuşma.
Yok yok ya, sadece biraz otururken zorluk çekiyorum. Onu da az dik durunca. Teknolojiye yön veriyor.
Bir daha söylüyorum, mal gibi dinleme.
Tamam.
Adam gibi kulaklarını aç ve iyi dinle.
Dinliyorum.
Teknolojiye yön vermişler bunlar. Kamera var, ışık var.
Enes Batur. Ne bileyim.
Senin ne işin var burada ya?
Tabak mı?
Niye sen her dokunduğunda aa falan yapıyorsun ya?
Orospuyum.
Yapıştır, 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 yapıştır. Ağzında dolaştır şunu. Ağzında dolaştır.
Hayır, hayır.
Dolaş, Atakan, Atakan.
Hayır.
Bilal Hamsi, Bilal Hamsi.
Atakan, bana yapmayın, bana yapmayın, Atakan, bana yapmayın.
Hayır, hayır, yapmayın.
Lan ne oldu? Lan ne oldu?
Mesut.
Nasi, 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 uy, uy, nasi, nasi.
Düşünsene taşaklı dövüyor.
Atakan, ben bu kanaldan ayrılacağım.
Bir şey diyeceğim. Hakikaten mesela...
Ne bu kadar? Kapatacağım.
Atakan! Polisler yapsın memurunu gitsinler!
Bana niye kışkırtma çekiyorsunuz? Bana niye kışkırtma çekiyorsunuz? Bok yiyenin oğlu.
Atakan vallahi gidin Atakan! Atakan!
Tabancanın ucu kaldı.
Atakan!
Bana niye kışkırtma çekiyorsunuz ulan?
Atakan! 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 Bir şey diyeceğim.
Ha?
E, var dediler.
Taş kağıt makas. Basit bir sistem.
Kaçta biter?
Tek.
Kaç?
Tek, Tek at.
Tek.
Bitti baba.
Bir önce niye o şey... Ya doğru. Taş kağıt makasla kazandı. Hey time. Var de... Niye bana bu kaldı?
İki tane kağıt var lan zaten.
Var dediler. Bakı bakıyor muyum?
YouTube'da partnerlik yaptığın kişiyi yatır ve
Aa! Gurbete giden döner mi dönmez mi belli değil, bilirim. Ben bir kara ağaç gölgesi gibi. Bağlama çalar mısın?
senden iğreniyorum.
Neden ki?
Senden gerçek anlamda iğreniyorum. Cezalı video lan, böyle şarkı türkü U D versiyonlar yap.
Bu cezada büyük sıçtın. Burak gel konuşalım abi. Mesut s*** olup gider misin canım kardeşim? Boku yedi boku. Boku yedi. Bir dakika.
Senin cezan.
Bu benim cezam mı? Boku yedi boku. Boku yedi. Binlerce domalan müşteri bir gün isyan etti.
İsyan etti.
Sikerler, robotik bir şey yapmamız lazım dediler.
Sana hiç diyen olmuş muydu Kadir abi mesela? Ben dom almak istemiyorum Kadir Bey, yok mu bunun için bir sistem?
Çok çok oldu. O yüzden biz de bu sisteme geçtik kardeşim.
Abi böyle başka robot var mı dükkanda?
Şu an robot yok kanka.
Var, arkada bir tane daha robot var. otuz yaşından büyük influencerlar s**iyor. İstiyorsan yanaşma arkaya.
Ciddi misin?
Aynen.
Kanka ben de otuz yedi yaşındayım.
Al işte bak piç.
Kendi yemediğini misafire ikram etmeyeceksin. Şu an can sıkıntım geçti biraz. Amına koyayım senin, amına koyayım ben ya.
Niye oğlum, niye işte?
Ya benim bu halim ne ya? Ben babama nasıl hesap vereceğim? Ben buradan eve gideceğim demeyecek mi? Amına koydum bu halim ne?
Senin baban şey demeyecek mi? Vay dediler.
Ha aynen, babama gideceğim diyeceğim. Bottega Veneta.
Vay dendi.
Bottega Veneta.
Meyveleri gelsin artık hadi. Daha buradan Abdülkadir, Ramiye ya da un kapanına gidelim.
Ramiye ya da un kapanına gidelim. Ya rock söyleyeceğiz ya da Hicaz, vallahi aç kalacağız.
Ya rock söyleyeceğiz ya da Hicaz, vallahi aç kalacağız.
Aa, duyuyor musun?
Patlıcan geliyor.
Kızgın güllerin üstüne düşmüş dolunayım ben.
Soldum bir kere geriye dönersem yok olayım ben. Abi.
Dwayne Johnson namı değer The Rock'la yattın mı?
Hadi magaziner.
Bu nasıl bir soru ya?
Yattım deme.
Yattım desem bir türlü, yatmadım desem bir türlü ya.
Ağızdan bir...
Koronadan dolayı kimseyle yanaşmıyorum bu ara.
Rıdvan abi kondomu boydan giyiyorsun.
Ya Duru.
Efendim?
Nasılsın?
İyiyim, sen nasılsın?
He's like, he's like actually, actually, actually.
Wanyama, wanyama.
Abi.
Yere.
Bize bu düşüşle alakalı birkaç şey söylemek ister misin?
Rıdvan abi.
Dağdan devrildim sanki ama.
Ben bir şey söyleyebilirim.
Abi ben bir şey bak, ben sen kurtul diye Efe'nin üstüne attım seni.
Bak. Yarım saatte, yarım saat içinde beni iki kere düşürdün. Gün içinde dolar iki kere düşseydi ekonomi düzeldi.
Fena korktum var ya öleceğim diye.
Şey?
Yapıyorsun bu sporu bence.
Niye ölmedin abi?
Niye ölüyorum amına koyayım?
Yani.
Merhaba.
Aa!
Ha.
But I don't speak Turkish, sorry.
Aksa, aksanlı gacı.
Ne geldi? Kim geldi?
Bu ses.
What?
Bir ulan beste bakayım.
Ulan biz.
Ananı s**eyim, Zlata bu. Zlata bu. Zlata bu. Zlata bu. Oo. Sen yine mi geldin buraya İlik? Ha?
İlik.
İlik yine mi geldin?
Yine mi geldin?
Ne niye niye geldin bir daha?
Don't
<laughs> Abi bu kız offline. Kızı kaldırın buradan. O benim zaten.
Do you need help?
Anası paravanı senin yüzünden.
I, I can keep it.
Ha, I need help. Bakayım edebileceğim mi?
Okay, I'll
Tamam sen öyle tut. Devam edelim konuşmaya.
Uh-huh. What?
Ya senin üstüne yatırsın gerizekalı.
Tamam yükü bana ver. Yük...
Ya.
Ver ver amına koyayım, ver. Ver. Bırak lan.
Uh-huh.
Ha.
Ben ağlarım.
Hello.
Hello.
Hello, how you doing? Uh, good.
Gacıya bak ya.
What's your name?
Be- Berkcan.
Herkese mavi boncuk oluyor.
Nice to meet you. I'm Zlata.
Nice to meet you, Zlata. I watched your first video with Mesut Can, then I crush on you. Uh, yeah, I really like it, and uh, you like Mesut Can, <laughs> you like Mesut Can, but really I, I like you.
Really?
So yeah, I wanna take you out date. What do you?
Ya bu yaştan sonra YouTuber s**mek istemezdim ama artık yapacak bir şey yok.
What do you want?
Ya azad ol ya candan ket, ya candan ket. İki yoldan birini seç, birini seç. Azadlığın şerbetini iç, şerbetini iç. Yiğit esker mökem dayan.
Bir saniye, sen üç numarasın ayrıca.
Benim yeni bir klibim var ee, ve klipte böyle oynamalık senin gibi güzel bir kadın arıyorum.
Ya birader biz burada ne yaşıyoruz, bu ne diyor?
Eğer ki oynamak istersen...
Sen Camila'yı klip kızı mı yapacaksın?
Hayır, bir önceki klip kızı Aleyna Tilki'ydi valla.
Biz de Mesut'la filmde oynatacağız. Ne oldu?
Ben de evimin kadını yapacağım. Hadi.
Rıdvan abi sen devam.
Ben valla...
Rıdvan abi nargileye götürecek.
Nargile getireceğim.
Kamila bu arada Berkcan'ın Harası diye bir şarkısı var, biliyor musun?
Söyle bana harası.
Demedi mene harası ya ya.
Ya ya.
Lokasyon atta gelim ya ya.
Ya ya.
yüz elli beş diye bağır.
Dur ben de gideceğim.
yüz elli beş, yüz elli beş, yüz elli beş.
Dur. Dur dur onu şey yumruklayacağım orayı.
Repeat after me. yüz elli beş. yüz elli beş diye bağır. Hadi lan de, işine bak lan de. İşine bak.
Gaspçısı. Ne kızı aldın?
Baba benim. Benim.
He? Oradan çıkamayacağımı mı zannediyorsun? He?
Vermem.
Oradan çıkamayacak mı zannediyorum?
Vermem.
Aç lan kapıyı.
Bu kulübenin adı İlik Kulübesi.
Kapıyı aç.
İlik Kulübesi.
Düşürürüm bu kulübeyi. Bu kulübeyi yakarım.
Hayır, vermem, vermem.
Kulübeyi salla.
Ver, hayır. Şş, Esat, Esat. Esat biz kaç senelik arkadaşız. Esat. Kızlar sakın korkmayın. Sakın korkmayın, ben yanınızdayım.
Rıdvan abi. Sen neymişsin ya?
Nazdаю ти далеко, между нами города, города. Abi ne yapıyorsun ya?
Rıdvan abi git git git. Git.
Rıdvan abi Allah aşkına.
Rıdvan abi git.
Ya Rıdvan abi, abi.
Git.
Abi.
Karıya.
Bırak Rıdvan abi.
Ey ka.
Rıdvan abi. Rıdvan abi bırak. Rıdvan abi.
Ayakkabım.
Vallahi senlik bir şey yok.
Ayakkabım.
Abi ben yirmi yılımı verdim bak, bu gacılar benim hakkım. Ben altı senedir dizi, dizi yapmıyorum, film yapmıyorum.
Lan bir tanesi senin olsun lan.
Bu